Göç olgusu hem ülkemiz için hem de dünya için çok önemli bir olgudur. İnsanlığın varoluşundan beri süregelen bu göç olgusu kimi zaman faydaları olduğu gibi kimi zaman da zararları olmuştur. Ülkemizde ise kırlardan şehirlere yoğun bir göç dalgası vardır. Buna engel olmak için kırsaldaki hayat şartlarını iyileştirmeliyiz ve bu göçlerin önüne geçmeliyiz. Çünkü kırlardan şehirlere göç oldukça ülkedeki kırsal kesimden yetişen bazı tarım ürünleri falan azalmakta ve bu yüzden ülkemiz tarım olarak elverişli olduğu halde dışa bağımlı olmak zorunda kalabiliyor. Bu yüzden kırsaldan şehirlere göçün önüne geçmek için bazı uygulamalarda bulunmalıyız. Çünkü kır nüfusu her geçen gün daha da azalıyor ve şehirlerde yoğun bir kalabalık oluyor. Buna istinaden büyük şehirlerde hava kirliliği, su kirliliği, trafik kirliliği gibi pek çok sorunla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunun sebebi de yine söylediğim gibi kırsallardan şehirlere yoğun bir göç olmasıdır. İç göç ve dış göç olarak iki kavram vardır. İç göçler genellikle mevsimlik göçler, sürekli göçler, emek göçleri ve zorunlu gönüllü göçler olarak incelenebilir. Dış göçler ise beyin göçleri, işçi göçleri ve mücadele göçleri olarak kendi arasında ayrılabilir. İnsanların göçlerdeki ana sebebi genelde ekonomi oluyor. Çünkü bulunduğu yerde ya da bulunduğu şehirde ekonomik olarak zorlanıyorsa ya da farklı bir yerde daha iyi bir ekonomik koşullar altında yaşayabileceğini düşünüyorsa bu yüzden kendini ekonomik olarak daha iyi hissedebileceği bir yere göç ediyor. İşçiler kendilerine daha iyi bir iş bulabilmek için hem daha rahat bir iş hem de getirisi daha yüksek bir iş bulabilmek için göçlerde bulunabiliyorlar. Bunlar da bazı sebepleridir. Kentlerde sanayi geliştiği için ve insanların çoğu da ticaret ya da hizmet alanında çalıştığı için bu yüzden kentlere göç etme meyilinde bulunuyorlar. Bu da göç etme sebeplerinin başlıca sebeplerinden biri olabilir. Kentlerde insanlar isteyerek veya zorunlu bir şekilde sürekli bir etkileşim ve iletişim içerisindedirler. Farklı yerlerden göç alan şehirler olduğu için bu şehirler içinde birçok kültürü barındırabilir. Bu yüzden de kültür çatışması da kaçınılmaz olabiliyor bazen. Ülkemizde en çok göç alan yerler Marmara, Ege ve Akdeniz bölgeleridir. Bunun yanında en çok göç veren bölgeler ise Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesidir. Bu şekilde olmasının sebebi ise göç veren yerlerde yatırımın az olmasıdır.
Göç alan yerlerde ise sanayi gelişmiş olduğu için insanlar daha kolay bir iş bulma, daha rahat bir yaşam tarzı öngördükleri için genelde o bölgelerden bu bölgelere göç ediyorlar. İnsanların bu kentlere doğru göç ettiğinde bazı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bunlardan bazıları konut yetersizliği ya da kiralarda çok fazla artış, suç oranlarının doğal oranlarından çok daha fazla artması gibi pek çok sorun çıkabiliyor. Doğa alanlarının bozulması, tarım alanlarının zarar görmesi ve ulaşımın yetersiz kaldığı, hastanelerin yetersiz kalması gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Düzenli bir göç olmadığı için bu yüzden pek çok gecekondu tarzı kentleşme de ortaya çıktığı görülebiliyor. Bu gecekondu sayılarında çok fazla artış bu sebepten dolayı olduğunu söyleyebiliriz. 1990'lı yıllardan sonra ekonomik göçler yerine terör göçleri gündeme gelmeye başlamıştır batıya doğru. Başka bir yere taşınıp o yerde bulunan insanların kültürüne uyum sağlamak, yeni bir şehre alışıp insanlar için yeni bir şehre alışmak kolay değildir. Herkes kendi alıştığı kültürüyle yaşamak, onu ilerletmek ister. Ama bu şehirlerde her kültüre saygı duymalıyız ve o kültürlere herhangi bir müdahalede bulunmamalıyız. Aşırı kentleşmenin sonucunda oluşan suç oranlarındaki artışın sebeplerinden birisi de eğitimsizliktir. Darp ve hırsızlık gibi suçların da daha çok ekonomik yönden güçsüz olan bölgelerdeki insanlarda fazlalaştığı belirlenmiştir. Yapılan bir diğer araştırmaya göre ise yapılan suçların dağılımına bakıldığında yeni kentlerin daha yoğun olduğu bölgelerde suç oranının eskiden beri orada bulunan kentlere göre daha çok fazla oranda olduğu fark edilmiştir. Bu yüzden suç oranlarındaki artışın sebeplerinden birini de göç olarak kabul edebiliriz aslında. Medeniyetin doğuşundan, ilk tarıma başlanmasından beri bu olay günümüze kadar devam etmektedir. Göç olgusu süregelen bir şeydir. Yani çok öncelerden beri devam eden bir şeydir. Hem göçün hem de kentleşmesinin durması olağan bir durum değildir. Bu önceden de vardı, günümüzde de devam etmektedir ve ilerleyen zamanlarda da devam edecektir. Çünkü göç kavramı insanlığın varoluşundan beri vardı ve insanlık olduğu sürece de devam edecek bir olgudur. Kırdan kentlere göçte ise daha önce geleneksel tarım ile uğraşıp da sonrasında kente göç eden insanlarda adaptasyon sorunları, görülmüştür. İnsanlar anlaşmakta, diğer insanlarla iletişim kurmakta zorlanmışlardır. Çünkü ilk defa bir kırdan çıkıp bilmedikleri bir kente gidiyorlar. Kırlarda genelde insanların pek çoğu birbirlerini tanıdığı için böyle bir sorun e, görülmüyordu. Ama o kırlardan kentlere doğru göç edildiğinde tanımadığı, bilmediği bir sürü insan ve bir sürü işle karşılaşıyordu. Bunun sonucunda o insanlar kendilerini yetersiz hissediyor ve iş bulmakta, çalışmakta zor zorlanıyorlar. Salgın hastalıklar, olumsuz iklim koşulları, savaşlar ve bazen de toplum baskısı sebebiyle de göçler olmuştur. Ülkemizde de, dünyada da. Bu gibi sebeplerden dolayı bulunduğu şehirde ya da ülkede kendini güvende hissetmeyen insanlar kendilerini güvende hissedeceği farklı bir şehire ya da farklı bir ülkeye göç etme meyillerinde bulunmuş. Türkiye'de iç göç doğu-batı eksenindedir. Göç edilmesiyle birlikte nüfusun aktif çalışan kısmı göç edilen yerden ayrıldığı için bu kişiler iktisadi kaynakları da beraberinde götürdüğü için göç veren yerleri bu göçler olumsuz yönde etkilemektedir. Göç veren yerlerin demografik yapısı bozulur ve genellikle daha çok yaşlı insanlar o bölgede kalırlar. Bu yüzden göç veren yerler göç alan yerlerden daha geri kalmaktadır. Sonuç olarak göç ve kentleşme bütün insanlık boyunca var olmuştur ve insanlık devam ettiği sürece de devam edecek bir olgudur.